Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizinle Gökçen kutu açılımı yapacağız. O zaman açalım.
iki bir.
Bu arada çektiğim ilk video. Umarım ilk uzun video. Umarım bunu umarım beğenirsiniz. bir, iki, bir, iki, üç. Önce siz görün, ben bakmıyorum. <gasps> Oh, çok güzel. Çok güzel. Şimdi sırayla göstereyim. İlk başta böyle bir çanta çıkıyor. Ve çanta çok güzel. Çok güzel. İkinci olarak künye çıkıyor. İkinci olarak künye çıkıyor. İkinci olarak künye çıkıyor şöyle. Göstereyim. Evet, bunu takabilirim bence diye düşünüyorum. Ve asıl geldik. Defterin ayrıcın güzelliğine bakın. Çok güzel. Başka fotoğrafları var. Bunlar da acayip güzeller. Barut timi var. Bunlar da çok güzel. Bunlar e, sanırım evet kartlar. Arkalarında yazılar da varmış. Çok güzel. Çok güzel. Defter var. Şöyle göstereyim. İçini nasıl açacağım böyle. <laughs> Şöyle içi normal defter var yani. Bu, bu e, Murathan'ın günlüğü. Burada sayfalar var. Bakın şöyle. Sonra şurada var. Sayfalar var. Ve asıl gelelim. Asıl geldik. Sırayla gidelim istedim. İlk başta biri göstereceğim. Yan boyamalı aldım. Cildine hemen bir bakalım. Hemen. İçinde posteri var. Cildi bu, bu şekilde. Arkası düz. Posterini de göstereyim hemen. Şöyle açayım. Aa, posterin içinde kart da var. Kart da bu şekilde. Arkasında yazı var. Dördüncü kitabımınkini buna koymuşlar. Yanlış, yanlış koymuşlar. Neyse, posteri gösteriyorum. Bu da dördüncü kitabım. Nasıl bir yanlışlıksa neyse. Dördüncü kitabım.
Ama kitap, önemli olan benim için kitap. Ee, çok güzel. Şimdi ikinci, ikinci kitap. Yanı, arkası, yan boyaması da bu şekilde. Şimdi içine bakalım. İçi. Bunun ikisini doğru koymuşlar. Bakın. Kartı bu. Şöyle göstereyim. Arkası da bu şekilde. Ee, posteri, şu kitabı şöyle güzel bir şekilde şuraya koyayım. Posteri açabilsem bile çok güzel olurdu. Posteri de bu. Cildini de göstereyim size. Cildi bunun çok güzelmiş yalnız. Çok güzel. Yerim. <laughs> Yerim. Rengine aşık oldum arkadaşlar. Gerçekten rengine aşık oldum. Önü bu şekilde, yanı, arkası bu şekilde yan boyamalı. Gerçekten çok güzel. İçi, içi de bu şekilde gayet güzel. Ve posteri. Şimdi ben bu posteri gördüm de buna bitmezsem. Buna bitmezsem. Çok güzel. Çok güzel. Bakın şöyle kartım. Cildi de bu şekilde arkadaşlar. Ben sanırım bir kitaba da aşık oldum. Çok duygulandım. Evet. E, sırada en son kitabımız. Rengi o kadar güzel ki. Bence ben benim en sevdiğim kitap olacağına eminim bu serinin. Yanı, arkası, bu yan boyaması. Evet, içi bu şekilde. Posterine bakalım. Posteri hemen. Birinci kitabınkini koymamışlar. İki tane aynı posterden var. <laughs> İki tane aynı posterden var. Bakın kartı da, kartını da göstereyim. Hayır yani kitap alıyoruz, bu kadar da olmaz ya. kırk yılın başı bir kutlu kitap almış. <laughs> Neyse arkadaşlar. Pek de önemi yok benim için posterlerin. İçini göstereyim şimdi. Yorum yapamıyorum şu an. Şu an günüm gayet güzeldi ama. Bunu görünce günüm muhteşem oldu. <laughs> Yorum yapamıyorum.
Evet, bu şekilde dördüncü kitapta. Şimdi size kutuyu göstereceğim. Önü bu şekilde. Yan tarafı şu. Bu da böyle. Arkası bu şekilde. İçini göstereyim. İç. Kapağı bu şekilde. Evet, e, bu kadardı. Kanalıma e, kanalıma videoma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.